Bugün 14 Eylül Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD tüketici fiyatları geçen ay yeniden canlandı ve yeni bir yavaşlama umutlarını boşa çıkardı. Sonuç ise Fed'den 100 baz puan faiz arttırım beklentisinin %38'e çıkması oldu. Düşen benzin fiyatlarının kira ve gıda maliyetlerindeki artışlarla dengelenmesiyle birlikte ABD'de aylık tüketici fiyatları Ağustos ayında beklenmedik bir şekilde yükseldi. TÜFE endeksinin %0.1 düşmesi beklenirken %0.1 artış kaydetti. Gıda ve enerji bileşenleri hariç tutulduğunda TÜFE Temmuz ayındaki %0.3'lük artışın ardından Ağustos'ta %6.0 arttı. Çekirdek TÜFE Temmuz ayında %5,9 yükseldikten sonra Ağustos ayına kadar 12 ayda %6.3 arttı. MSCI'nin Japonya'daki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %2.1 emtia ağırlıklı Avustralya'da %2.7, Hong Kong Hang Seng %2.4, Japonya'da Nikkei %2.3 değer kaybetti. Bir gecede yaşanan yoğun hisse senedi satışlarının ardından hem S&P 500 vadeli işlemleri hem Nasdaq vadeli işlemleri şimdi %0.3 yükselmiş durumda. Döviz piyasalarında ABD doları şaşırtıcı derecede güçlü ABD enflasyon verisinden sonra %1.4 yükseldi ve 109.8'den işlem görmekte. Wall Street 2 yılın en sert düşüşünü görünce güvenli liman dolar 2020'nin başından beri en büyük sıçramasını yaptı. Tipik olarak faiz oranı beklentilerini yansıtan 2 yıllık hazine bonolarının getirisi %3.804 ile 2007'den bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. 10 yıllık getiriler %3.4312'de. Petrol fiyatları artan ABD faiz oranları beklentisiyle geriledi. Brent ham petrol vadeli işlemleri 38 sent veya %0.4 düşüşle 0.407 GMT'ye kadar varil başına 92.79 dolara geriledi. ABD West Texas Intermediate ham petrolü 29 sent veya %0.3 düşüşle varil başına 87.02 dolara seviyesine yer aldı. Yurt içinde öne çıkan bir verinin olmadığı yeni günde, yurt dışında İngiltere tüketici ve üretici Euro bölgesi sanayi üretimi, ABD'de konut piyasasında kredi başvurularının ve faizlerinin yönünü gösteren MBA verileri, ABD üretici enflasyonları takip edilecek. Diğer taraftan Avrupa Birliği enerji şirketlerinde elde ettikleri aşırı karların vergilendirilmesine ve birlik genelinde elektrik kullanımlarının azalmasına yönelik tedbirleri içeren planlamalarını bugün kamuoyuyla paylaşacak. BIST 100 tarafında ise dün yaşanan satışlar sonrasında günü kısa vadeli yükselen kanalın hemen üzerinde tamamlayan endeksin bugüne de satışla başlamasını bekliyoruz.
Kanal desteği konumunda olan 3426 seviyesinin altında yaşanacak geri çekilmelerde 3372 seviyesini ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde kalınmaması durumunda ise 3338 ile 3200 seviyeleri alt destekler olarak takip edilebilir. Yaşanabilecek gün içi tepki denemelerinde ise 3515 seviyesi ara direnç olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.